KOSGEB girişimci seçmelerine
Erzurum'dan katılıyorum.
Cam, ayna ve imalat üzerine.
Erzurum'un yöresel dokuması ehram üzerine.
Baskı ve reklam hizmetleri üzerine hizmet vermekte.
Buraya başvurmayı da sosyal medya hesaplarında, KOSGEB'imizin sayfasında oradan gördüm, başvurmaya karar verdim.
Ben son derece başarılı buldum. Genç girişimci olabilir, kadın girişimci olabilir, desteğe ihtiyacı olan, işini geliştirmek isteyen girişimciler olabilir. KOSGEB Müdürlüğümüz bunların hepsine gereken desteği ve finansman desteğini veriyor.
Erzurum'un üreten bir şehir olması, gerek istihdamın artması noktasında, gerekse de ülkemizin, şehrimizin kalkınması noktasında çok önem arz ediyor.
KOSGEB'imizin bu konuda bu gençlerimize bu şekilde destek olmaları çok değerli, çok kıymetli.
Hepsi üretime, imalata, istihdama, bölgenin kalkınmasına yönelik önemli güzel projeler sunmuşlardı.
Biz KOSGEB olarak girişimcilere sadece finansman desteği sağlamakla kalmıyor, girişimcilerimizi bilgilendirme, yönlendirme ve rehberlik etme yoluyla da girişimcilerimizin yanında oluyoruz.
KOSGEB destekli olması büyük bir avantaj sağlıyor. O noktada bizim için önemli.
Değerli kurumumuz KOSGEB ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.